Bayan da görevini bilecek. Bir defa kardeşler, en kötü bayan Allah'ın yarattığı mekanizmayı tahrip eden bayandır. Ne demek mekanizma? Allah bayanı ne için yaratmış? Çocuk doğursun. Erkeği sustursun diye. Bir defa bayanlar evlenmelerine on sene kala, daha bebekken, çocukken doğurmamaya yemin ediyorlar. Bu nedir? Allahu Teala'nın yaratma maksadıyla uğraşmaktır. O bayan hafız da olsa, o bayan hoca hanım da olsa, bir defa Allahu Teala'nın yaratmasına ters düşüyor. Peygamber aleyhisselam çok doğuran kadını seviyor. Allah kadını doğurmak için yaratmış. Ümmetin insana ihtiyacı var. Bütün bu gerekler bir aradayken doğurmama azmiyle evleniyor. Bana daire alacak mısın sorusundan sonra çok çocuk doğurmayacağım değil mi diye başlıyor lafa. Daha nişanlık görüşmeleri yapılırken.